Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, birçok arkadaşımızdan birçok soru geliyor. Ee, Pleco Cave'lerin, e, özellikle Plecotri'nin e, L kırk altılar için uygun olup olmadığı ile ilgili sorular vardı. Bununla ilgili ufak bir deneme yaptık. Biliyorsunuz normalde biz çok fazla e, küp boşaltım videosu paylaşmıyoruz. Çünkü bunu çok da fazla etik bulmuyoruz balıklara e, yapılabilecek eziyetten dolayı, ama olsun, bizler yine de bunun için sizlerden gelen soru işaretlerini gidermek adına böyle bir şey yaptık. E, şu an PlecoTri e, Pleco Cave'imizden e, bir boşaltım videosu alacağız L kırk altı için. Bakalım. Bu arada bu L kırk altımızın e, ilk yavrusu, onu da belirtelim. Pleco Cave babamızı çok streslendirmeden yerine geri bırakacağım. Tüm yavrularımızı da aldık. Görüyorsunuz. Üçgen PlecoTri bu. Pleco Cave ailesinin bir üyesi. Umarım herkese yeteri kadar ışık tutmuştur. Teşekkür ediyorum.